Storytel sunar. Sizler için çok özel bir podcast serisi hazırladık. Bu serimizde nelerden mi bahsedeceğiz? Efendim, canınızı sıkan, anksiyetenizi arttıran, sizi çıldırtmanın eşiğine getiren her şeyden bahsedeceğiz. Hayır, eski sevgiliniz hakkında konuşmayacağız, korkmayın. Genel anlamda kent insanının hayatına dokunan her şeyden bahsetmeye çalışacağız. Hassas yerler gıdıklanacak, kahkahalar havada uçacak, zaman zaman hüzünlenilecek ama hep güzel zaman geçirilecek. Üstüne üstlük arada bize göre canlı, size göre bant kaydı konuklarımız da olacak. Hande hoş geldin.
Hoş bulduk. Rica ederim. Engin tecrübelerim sizindir.
Hoş geldin Ömer.
Merhaba, hoş bulduk. Satın almacıyım. Bugün de buradayım işte. <laughs>
Yeşim Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba. Instagram hesabının olmadığını söyleyen aşırı yakışıklı çocukların yüzde seksen dokuz nokta dördü fake'tir.
Bu ilk yayınımızın konusu dijital aşklar olacak. Böyle dijital aşklar deyince kulağınıza dünya dışı bir şeymiş gibi gelmesin. İnternet kanalıyla sosyal medya üzerinden ama özellikle de buluşma aplikasyonları yani dating app'ler üzerinden filizlenen aşklardan bahsedeceğiz. Dating app de ne diyorsanız randevulaşma uygulaması veya partner bulma uygulaması da diyebiliriz. Ortak ilgi alanlarına sahip insanların tanışmak, sosyalleşmek, aşık olmak ya da sevişmek için bir araya geldikleri sanal platformlar. Nasıl ama sevişmek deyince ilginizi çektik değil mi? Daha önce çekmedik mi gerçekten? Söylemiştik size dokunacağız diye. Yani ilgi alanlarınıza dokunmaktan bahsediyorum. Yanlış anlaşılmasın. Öyle nasıl dokunalım zaten? Yalnız baştan belirtelim, kendisine partner ayarlayacağımızı filan düşünen hayalci arkadaşlarımız varsa öyle bir şey olmayacak. Çünkü neden olsun, değil mi? Bu hayatta size ne altın tabakta sunuldu da bu sunulacak. Ha, size bir partner ayarlayamayabiliriz. Zaten muhtemelen böyle bir şeye bulaşmamız bir yerlerde suç bile olabilir. Ama kendi dijital aşkınızı nereden ve nasıl bulabileceğiniz konusunda belki yardımımız dokunabilir. Şimdi benimle beraber ufak bir hayal kurun. Bir kafede oturuyorsunuz. Üzerinizde şık keten bir elbise ya da gömlek var. Güzel bir yaz günü. Siparişleriniz tam zamanında geliyor ve hepsi istediğiniz gibi. Siz güzel bir derginin keyfini çıkartırken kafeye sizin gibi tek başına takılan ve görünüş olarak tam sizin kaleminiz yakışıklı bir adam ya da güzel bir kadın geliyor. Üstelik o kadar boş masa varken tam sizin karşınızdaki masaya oturuyor.
Sizi romantik bir film karakterine dönüştürmek için bu hikayeye başladık ama muhtemelen siz daha sizi kafeye oturttuğumuz an terlemeye başladınız, değil mi? Çünkü muhtemelen kliması bozuk bir kafedesiniz, üzerinizdeki kıyafet de zaten keten değilmiş. Leş gibi terlediniz. Geçmiş olsun. Hayır yani kendi vücudunuzu azıcık tanımanız lazım. Bakın ben kendimi biliyorum ve akşam yediden önce çıkmıyorum. Çünkü ben de terliyorum. Zaten karşınıza oturan kişinin bakışları da içinize kurt düşürdü. Neden mi kurt düşürdü? Nasıl düşmesin sevgili dinleyici? Bir düşünün, hiç tanımadığınız biri o kadar boş masa varken karşınıza oturup size bakmaya başlıyor ve gülümsüyor. Bu karşınıza oturan kişinin ne kadar seksi olduğuna göre değişecek seviyelerde bir huzursuzluk vermeye başlayacak size. Çünkü malum yakışıklı ya da güzel olmak bazen kişiyi birçok açıdan kurtarabilir. Bir hareketi hiç tanımadığınız çirkin biri yapsa taciz olarak nitelendirebilirsiniz. Ama aynı hareket gözünüze hoş gelen başka bir yabancı yapsa hoşunuza bile gidebilir. Bu insan doğasının göze estetik gelen karşısındaki çaresizliği ama o ayrı bir podcast konusu. Kafeye ve size geri dönelim. Şimdi burada biz bizeyiz. Muhtemelen karşınıza oturacak kişi ortalama görünümlü biri olacak. Bu ortalama insanımız karşınıza oturdu ve size gülümsemeye başladı. Aha. Emin olun yavaş yavaş kaygılanmaya ve tedirgin olmaya başlayacaksınız. Bir kadınsanız ve size bakan bir erkekse... Neden bakıyor şimdi bu herif? Ne yani, tek başına oturamaz mı bir kadın? Zihniyet bu işte abi. Bir de gülüyor. Yani her şeyi geçtim. Bir kendi tipine bak, bir de bana bak. Yani olacak şey mi Allah aşkına? Diye söylenmeye başlarsınız. Paranoya seviyenize göre karşınızdaki kişinin balya balya günahını alıp olayın sonunu ortalama insanımızı kafeden attırmaya kadar götürebilirsiniz. Ya da bir erkekseniz ve size bakan ve gülümseyen bir kadınsa... Kim bu? Aa, yoksa geçen barda flörtleştiğim kız. Yok canım, o sarışındı. Bana niye gülümsüyor ya? Oğlum flört ayağını böbreklere mi göz dikti acaba? Gibi türlü türlü düşüncelerle kaygı denizlerine yelken açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yirmi birinci yüzyılda şehir insanları olarak çok da yüz yüze tanışabilecek donanıma ve akıl sağlığına sahip değiliz. Bunun için ya fazla egoluyuz ya da birinin çıkarı olmadan bize yaklaşabileceğine ihtimal vermiyoruz. Bütün bunlara bir de yaşımızla doğru orantılı olarak yaşadığımız onca ilişki tecrübesini ve travmayı da eklersek hepimiz artık ürkek birer güvercin olmuşuz. Travmalayım vay. Benim travmalayım vay. Travma gerçekten ciddi bir konu. Onu da başka bir podcast'te işleyeceğiz. Dürüst olmak gerekirse biz zaten birileriyle tanışacak zamana da sahip değiliz. Kısaca sorumuz ve sorunumuz kendimize nereden ve nasıl bir partner bulacağız?
Ben öğrenci ortamından geldiğim için böyle bir salaklığım vardı. Birini beğenmiştim. Bir mekandayken görüp sonra direkt yanına gittim, tanıştım. Muhabbet ilerledikçe iğrenç bir insana dönüşmüştü. Sonra yavaş yavaş gözlemledikçe insanların daha da iğrençleştiğini gördüm. <laughs> Eğer çirkin biri ise Otomatik olarak sapık, manyak, psikopat. Eğer böyle yakışıklı biriyse de e, acaba bir şey mi satmaya çalışıyor falan diye düşünüyorum.
İşte sonuç yalnızlık, sebeplerse bu kadar kuvvetli olunca ister inanın ister inanmayın ama sırf meraktan yüklediğiniz o dating app'ler aslında günümüz meşgul ve ürkek bekarlarının bir numaralı partner bulma aracı haline geldi.
Yo, görücü usulü evlilikler ne güne duruyor?
Diyen dinleyicilerimiz varsa birazdan yirmi birinci yüzyıla gireceğiz, o yüzden çekmeyebilir. Siz kapatın, biz oradan çıkıp seksenlere dönünce sizi arayacağız. İyi günler.
Aslında şöyle söyleyeyim, bugüne kadar hayatımda hani böyle bardan kız kaldırma ya da manita kaldırma hikayesi vardır ya, asla öyle bir hikayem yok. Kesinlikle kimseye bakamam, yanlarına gidemem. Benim başıma da gelmedi, adeta böyle ceylan gibi oluyorum. Öyle ortamlarda tavlamak ya da tavlanmak beni biraz geriyor. İşte zaten bu yüzden bu app'ler bu kadar revaçta.
Kısaca Ferhat'ın şov olarak dağları deldiği, Romeo'nun uykusu ağır Juliet'i öldü zannedip canına kıydığı destansı aşkların zamanı ne yazık ki bitti. Ya da iyi ki bitti mi diyelim. Çünkü çıtayı çok yükseltiyorlardı. Yani şimdi nasıl dağ deliyim ben? Artık yeni bir çağdayız ve kendi dijital aşklarımızı yaşıyoruz. Dünyada yüz milyonlarca insan sayısız tanışma aplikasyonu kullanıyor. Bunlardan en popüleri ve ülkemizde en popüler olanının siz hangisi olduğunu biliyorsunuz. Dünyada elli milyonu aşkın kullanıcısı var ve istatistiklere göre günde yirmi altı milyon eşleşme oluyor. Hatta muhtemelen aranızdan bazıları şu an bu podcast'i dinlerken bile bir yandan telefonundan sağa sola birilerini fırlatıyor ya da taze fırlattı ya da fırlatacak. Efendim bu fırlatmalı uygulama üzerinden haftalık bir milyondan fazla kişi randevuya çıkıyormuş. Milenyum jenerasyonu arasında çok popüler ve üniversite öğrencilerinin yüzde yetmiş üçü de bunu kullanıyormuş. Üstelik yüz doksan altı ülkede kullanılıp kırktan fazla da dil desteği veriyormuş. Ve bir aplikasyon tek başına bu kadar imkan vermiş. Ve elinden gelen her şeyi yapmışken, üstelik bu sayısız dating app'lerden sadece biriyken bilin bakalım hala kim yalnız? Evet, editörümüz. Sadece o yalnız. <laughs> Üzgünüm. Bu yalnızlığın çaresi de bu dating app'lerle bulunmuşken neden hala bu kadar yalnız insan var? Çünkü dijital çağda aşk zor be iki gözüm. Elimizin altında bu kadar imkan varken neden hala yalnız olduğumuzu derinlemesine inceleyip sizi daha da kötü hissettireceğiz, merak etmeyin ama önce konunun olumlu yanlarına biraz bakalım. Bildiğiniz gibi dating app'ler arasında karşılıklı beğeniyle kişileri eşleştirenler olduğu gibi karşılıklı beğeniye gerek duymadan tek taraflı olarak mesaj atma imkanı verenler de var.
Ama hem daha steril hem de daha tırnak içinde güvenli olduğu için genelde karşılıklı beğeni ile eşleştirilen uygulamalar kullanılıyor. Zaten yukarıda verdiğimiz istatistikler bu aplikasyonlardan en meşhuruna ait. Aplikasyonların en meşhuru sponsor olmak isterse adını açık açık söyleyebiliriz, haberleri olsun. Pardon, bir an girişimci ruhum devreye girdi. Ne diyorduk? Evet. Biz de kullanımı daha yaygın olduğu için daha çok bu tarz karşılıklı beğeniyle çalışan dating app'lerdeki davranışlara değineceğiz. Dating app'lerden önce bir de Siber Alem ve Yonca gibi siteler vardı. Onlar tabii ülkede bunu ilk deneyenler olarak karşılıklı rızaydı, şuydu buydu pek düşünmüyorlardı diye hatırlıyoruz. Ya da o zamanlar karşılıklı rıza var mıydı ondan bile emin değiliz. Ama sanırım mesaj atmak için arkadaş olmak gerekiyordu. Neyse canım, gidenin arkasından konuşulmaz. Şimdi biz günümüze dönüyoruz. Öncelikle bu sahip olduğumuz yeni oyuncaklarla reddedildiğimizde hissedeceğimiz utancı halı altına atıyoruz. Çünkü yüz yüze değiliz.
Dating app'te çünkü şey, ne seni reddediyor ki orada bir tane profil reddediyor.
Bir reddedilişi yazılı bir şekilde kaldırmak, sözlü bir şekilde kaldırmaktan daha baş edilebilir görünüyor. Sonuçta gelen cevabı içimizden yine kendi sesimizle okuduğumuz için karşı tarafın kendi ağzından çıkan cümlesinden daha sempatik gelme ihtimali var. Belki hak bile verebiliriz karşı tarafa. Ve itiraf edelim, birçoğumuz klavye başındayken cesaretli olduğundan yüz yüze olmamak işimize geliyor. Diğer olumlu tarafı ise seçenekler gerçekten sonsuz gibi bir şey. Denizde balık bol diyen gelip bir de tanışma aplikasyonundaki profil sayısını görsün. Dünya genelinde yüz milyonlardan bahsediyoruz sayın dinleyici. Biriyle tanışmak için gece bara gittiğinizde orada şansınız olan elli kişiden bahsetmiyoruz. Bununla beraber kimse gerçek sizi bilmiyor. Sadece göstermek istediğiniz kadarını görüyorlar. Yani kontrol tamamen size ait. kırk yılın başında bir yurt dışı seyahati mi yaptınız? O fotoğrafı öyle güzel cümlelerle süsleyerek koyarsınız ki gören sizi Katip Çelebi zanneder. Normalde yumurta kıramayan adamlar kafasına aşçı başlığı geçirip öyle bir poz veriyor ki görseniz az önce üç restoran dolaşıp doğru tadı yine kendi yaptığı risottoda yakalamış Vedat Milor gibi çıkıyor. Dijital dünyada kim olmak isterseniz aşırıya kaçmadan o olabilirsiniz. Yani aşırıya kaçabilirsiniz tabii ama Monaco prensesi olduğunuza da kimseyi ikna edemezsiniz. O yüzden dozunda personalar uydurun kendinize. E bir yandan da inanılmaz bir vakit kazandırıyor size. Kakanızı yaparken bile biriyle eşleşebilirsiniz. Çok romantik bir yer olmasa da verimli kullanılmış bir zaman olabilir. Bununla beraber bu site ve aplikasyonlarda yeterince vakit geçirdikten sonra sert bir kabuk oluşturuyorsunuz. Karşınızdaki kişiyi bir kişi olarak değil, bir ekran görüntüsü olarak görmeye başlıyorsunuz. Bu da reddedilme hissiyatıyla baş etmeyi kolaylaştırıyor. Ama olayın tehlikesi cümlenin kendi içinde saklı. Gerçeklikten kopmamak lazım yani.
Başka bir tehlike ise çok fazla eşleşme ve sonunda bir koleksiyoncuya dönüşmek. Günde yirmi kişiyi sağa attığınızı düşünün. Hadi en kötü bunların beşiyle eşleştiniz. Hafta sonuna kadar otuz beş kişiyle eşleşmiş olacaksınız. Yani bir sinema salonu dolusu insan artık sizin potansiyel partneriniz. Yuh! Ve ne yazık ki siz duramıyorsunuz. Hala sağa atıyorsunuz. Eşleştiğiniz insan sayısı her geçen gün artıyor ve bir gün bir bakıyorsunuz doldurulmuş hayvanların sergilendiği taksidermi müzesi gibi onlarca donuk suratlı insan küçük pul kadar fotoğraflarıyla size bakıyor. Tebrikler, artık bir koleksiyoncusunuz.
Aslında ben şöyle yapıyorum, hedef odaklıyımdır. Ee, çünkü iki tavşan kovalayan tazı ikisini de yakalayamaz. Bu yüzden üçten fazla e, eşleşme tutmuyorum. Zaten WhatsApp'a geçiyorum ya da Instagram'a geçiyorum. Ondan sonra unmatch ediyorum ve e, böylece dikkatim çok dağılmıyor. Öbür türlü bin üç yüz e, eşleşmesi olan falan insan gördüm de delilik yani.
Bu koleksiyonculuk psikolojisinin altında yatan şey gerçekten önemli. Temelde bir çeşit fethetme dürtüsü. Modern çağ bize çok benzersiz psikolojik rahatsızlıklar kazandırdı. Yaşadığımız ama dile getirirsek kulağa saçma geleceği için başkasına anlatmadığımız ufak sadomazo zevkler geliştirdik. Bu da onlardan biri. Seçeneklerin gerçekten sonsuz olmasından kaynaklanan bir boşluk hissi. Beğendiğiniz biri sizi beğenirse iki saniyelik bir tatmin duyuluyor ve anında o beğeni değersizleşip yeni beğenilerin ve yeni adayların peşine düşülüyor. Ondan da istediğinizi aldığınızda, ki istediğiniz şey aslında çok basit, sadece karşılıklı beğeni, hemen bir sonraki hedefe geçiyorsunuz. Ve günün sonunda yine yalnız uyumak için yatağınıza gidiyorsunuz. Çünkü asıl amacınız aslında tanışmak, hele yüz yüze görüşmek hiç değil. Yeni ayrılmış biriyseniz belki hala arzulanabilir olduğunuzu görmek istiyorsunuz. Ya da uzun zamandır bekarsanız veya date dünyasına yeni yeni giriş yapıyorsanız kendi piyasanızı ölçüyorsunuzdur. Olayı tam tersine çevirelim. Bu kadar seçeneğin olduğu bir havuzda siz de sadece bir fotoğraf ve istatistiksiniz aslında. Kendinize verdiğiniz değere aman nazar değmesin ama herkes annesinin prensi, babasının prensesi. Siz bir saatte on kişiyle eşleşiyorsunuz. Sizin eşleştiğiniz o on kişi de yine onar kişiyle eşleşiyor. Saadet zinciri gibi içinden çıkılamaz bir hale geliyor. Bu yüzden başta da dedik ya, dijital dünyada aşk aslında zor. Konunun bir de imaj boyutu var. Genel olarak kafelerde, orada burada rastgele tanışıp sohbet ettiğimiz arkadaşlarımıza dating app'lerde karşılaştıkları insanlara dair ne gözle baktıklarını sorduk. Eser miktarda ne olacağı bilinmez cevabı alırken çoğunlukla takılmalık görüyorum cevabını aldık. Bu kızlarda da erkeklerde de genel olarak böyle gibi duruyor. Herkes herkesi takılmalık baby olarak görüyor.
Yani çok böyle bir algım yok aslında hani önden seyrettim ama genelde takılmalık bakıyordur.
Lakin erkekler kadınlara göre olaya biraz daha nahoş bakıyor. Kız burada takılıyorsa hafif meşreptir gibi bir tutumları var. Yani günah alıyormuşuz gibi de düşünmeyin. Bizim karşılaştıklarımızın havasından mı suyundan mı nedir bilmiyoruz. Vallahi böyle dediler. Tabii herkes için bu böyle olmayabilir.
Yani aslında şöyle, e, o kişiden kişiye göre değişiyor bence. E, yani bir profile baktığında görüyorsun ki çok düzgün bir profil. İşte hani gayet mesela gezdiği yerleri koymuş ya da ne bileyim çok iddialı değil. Ama mesela bir tanesine bakıyorsun hani çok amiyane tabirle ücretli gibi. Hani dolayısıyla çok da böyle yani kişiden kişiye göre değişiyor bence. Ee, hani o yüzden çok da yani kötü gözle ya da çok iyi gözle baktım söylenemez. Hani burada profil olan kız algısı diye bir şey var mı? Açıkçası öyle bir ayrım yok yani bende.
Podcast'imizin ilk bölümünün sonuna geldik. Bir sonraki podcast'imizde dating app'lerin bu acımasız ve vahşi dünyasında nasıl daha dikkat çekici olabileceğinizi ve nasıl etkileyici bir profil oluşturacağınızın sırlarını sizlere anlatıyor olacağız. Kulaktan duyma bilgilerle değil, bilimsel verilerle üzerinize geleceğiz. Kaçacak ve itiraz edecek hiçbir yer bulamayacaksınız çünkü belgelerle konuşacağız. Böylece el ele haftanın sonunda size bir partner bularak online dating app'lerinden sizi mezun etmeye çalışacağız. Yani en azından deneyeceğiz. Eğer siz de dating app'ler ve dijital aşk konusunda hikayelerinizi bizimle paylaşmak isterseniz hikaye et bunu ben de yaparım nokta com mail adresine ateşleyebilirsiniz. İyi günler. Storytel sundu.